Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. dokuzuncu sınıf videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir masal anlatır gibi sıradaki konumuz nedir hocam?
Atomun yapısında atom altı tanecikler, izoton, izotop, izobar ve izoelektronik kavramları. Şimdi atomun yapısında Şimdi bir bakalım bakalım atomun yapısının içerisinde neler varmış alt taneciklerden başlayarak. Elementin tüm özelliklerini gösteren en küçük yapı taşımıza atom demiştik zaten.
Hı hı.
Atomun da kendinin altında küçük parçacıkları var. Ee, proton, elektron, nötron, e, leptonlar, kuarklar, gluonlar gibi çok daha daha küçük parçacıkları gibi fotonlar, leptonlar vesaire.
İnsanın organları bölümleri gibi değil mi? Atomun da bölümleri.
E, bunlar da var. Biz bunlardan proton, elektron ve nötrondan e, bahsedeceğiz diyelim. Şimdi üç tanecik hatta e, bulunuş keşif sırasına göre de dizdik. Elektron, sonrasında proton, sonrasında da nötron. Simgeleri elektron E eksiyle sembolize edilir. Kendisinin yükü eksidir. E, kütlesi on üzeri eksi yirmi sekizlerde diğerlerine göre çok çok daha küçük. Hatta biz diyeceğiz ki bir e, proton bin sekiz yüz otuz altı tane elektrona bedel.
Hı hı.
Ne kadar küçük olduğunu buradan görebiliriz. A K B değerinde yaklaşık sıfır diyoruz. Yani o kadar küçük ki <laughs> artık.
Değersiz bizim için.
Gibi. Proton e, çok değerli de aslında kütle olarak. P artı diyeceğiz. Yükü yük olarak birbirlerinin aynı, yalnız zıt yüklere sahipler. Artı bir. bir virgül altı yüz yetmiş üç çarpı on üzeri eksi yirmi dörtlük bir kütle değerine sahip gram olarak. A K B olarak da bir protonu bir A K B olarak kabul ediyoruz. Nötronu da aynı şekilde bir A K B olarak kabul edeceğiz.
Ne kadar yakınmış protonla nötronları.
Evet evet bir altı yüz yetmiş üç, bir altı yüz yetmiş beş. E, zaten atomun bütün e, kütlesinin çekirdekte e, proton ve nötrondan olduğunu bahsedeceğiz.
Hı.
Fark olarak nötron yüklü değil. Sıfır yük e, ifadesi de N sıfır üzerinde, N üzerinde sıfır şeklinde ifade ediliyor. Proton ve nötron atomun çekirdeğinde yer alır ve biz bunlara nükleon diyoruz o yüzden. Çekirdek nükleus, çekirdekteki taneciklere de nükleon diyoruz. Bahsetmiştik, bir proton yaklaşık bin sekiz yüz otuz altı tane kütle, e, protonun, elektronun kütlesine eşittir. E, bu nedenle atomun kütlesini proton ve nötronlar oluşturur diyeceğiz. Proton ve nötron zaten birbirine çok yakında. Elektronları neredeyse saymıyoruz kütle içerisinde. Çekirdeğin hacmi atomun hacminin yanında çok küçük kalır. Çekirdek hacmi atomun hacminde de etrafta bulunan elektronların, yani bulunma olasılığı yüksek bölgelerin olduğunu söylüyoruz. Şimdi atomun yapısındaki taneciklerin birbirleriyle bir kurduğu denklem var diyelim. Sayısal ifadeleri bunlardan yararlanarak bulabiliyoruz. Örneğin hem kendilerinden bahsedelim hem de e, aralarındaki denklemden bahsedelim. Yüküyle elektron sayısını topladığımızda atom numarasını, proton sayısını elde ediyoruz. Protonla nötron sayısını topladığımızda da kütle numarasını elde edeceğiz.
Teker teker. A ile ifade edilen kütle numarası, kütle numarası protonla nötron sayısının toplamıdır.
Hı hı.
Aynı zamanda buna nükleon sayısı, çünkü çekirdekte protonla nötron, aynı zamanda da çekirdek kütlesi denir.
Hı hı.
Niye? Çekirdeğin kütlesinin proton ve nötrondan oluştuğunu söylemiştik değil mi?
Evet.
Elektron çok küçük çünkü. E doğal olarak protonla nötronun toplamı çekirdeğin kütlesi demektir.
Mantıklı.
iki. Nötron sayısı. üç. Atom numarası. Kendisi Z ile ifade edilebilir ve sol altta yer alır. Atom numarası proton sayısını ifade eder bize. Aynı zamanda çekirdek yükünü ifade eder. Niye? Çekirdekte ne vardı? Proton ve nötron. Nötron yüklü mü?
Hı hı. Nötron yüksüz.
Hayır.
Nötron yüksüz.
O yüzden çekirdeğin yüküne proton denir.
Doğru.
Çekirdekteki tek yüklü tanecik protondur. Çekirdek yükü olarak da ifade edilirse bunun e, kastettiğini anlayacağız. Elektron sayısı dört ve beşincisi yük. Yük alınan veya verilen elektron sayısından bahseder bize. Proton sayısından elektron sayısının çıkartılmasıyla da bulunabilir. Veya yüklü elektronu toplarsanız proton sayısını yani atom numarasını elde edersiniz. Yük artı elektron atom numarası, atom numarası veya proton sayısı artı nötron da kütle numarasını verir. Son olarak önemli, eğer atom nötr ise proton sayısı elektron sayısına eşittir.
Eşittir. Bu arada söyleyeyim, dokuzuncu sınıftayken bunları ezberleyeyim. Ben biraz geç kalmışım. Çok zorlanıyordum. Sınavlarda her yerde çıkıyor çünkü. Sürekli olarak çıkıyor. Hep böyle kopya <laughs> yazıyordum. Yazmayın. Çünkü kısa sürede ezberleniyor sonradan. Bu bizim...
Flash flash flash. <laughs>
Ne yapayım? Çok zor geliyordu. Şu olay var ya.
Şu çok önemli. Bu bitiriyor.
Şu olayı öğrendiğinizde hepsi halloluyor. Sınavlarda çıkacaktır.
Aynen. Kesinlikle çıkıyor arkadaşlar.
Ne kadar terbiyesizmişim ben de küçükken. Aa beni gidi beni.
Aa!
Buyurun.
Şimdi örnek yapalım bir tane.
Tamam.
Yandaki atomla ilgili verilen bilgileri kullanarak A ve B'yi bulunuz diyor. Bizim eşitliğimiz belliydi. Bu ikisini topladığımızda bunu elde ediyordunuz.
Nötronu
Yani on sekiz artı birden B on dokuz.
on dokuz.
Bu arkadaşın atom numarası on dokuzmuş. Bu ikisini topladığımızda da A'yı kütle numarasını elde ediyordum.
A'yı.
Yani A eşittir yirmi artı B'den. Yani
Doğru. B'yi on dokuz bulmuştuk.
şu an şurada B yazdım, A yazmışım gibi geldi. yirmi artı on dokuzdan arkadaşın da otuz dokuz olduğunu söylüyoruz. otuz dokuza on dokuz.
Şimdi hemen ben tekrardan bir şey yapacağım. Bu proton sayısıydı. Bu nötron sayısı.
Bu proton sayısıydı.
Bu proton sayısı, bu nötron sayısı mıydı?
Hı hı. Süperdir.
Tamam. Ee, bu kütle numarası.
İkisini toplama.
Yani proton artı nötron çekirdekte toplamda bu kadar yer kapladığı için. Bu elektron yük miktarı.
Aynen öyle. Yük.
Bu aslında ileride görecekler verilen yükü gösteriyor değil mi? Bir tane vermiş.
Verilen elektron sayısı. Hı hı.
Bir tane verdiğinde on sekiz olmuşsa tamamı on dokuzdur diye düşünüyoruz gene.
Süper.
Oh be.
İşte bu kadar. Aynen öyle.
İşte kaç sene aldı düşünün.
Olmuş.
<laughs> yirmi beş sene mi aldı falan.
<laughs> Şimdi diğer kavramlara geçtik. İzotop, izoton, izobar ve izoelektronik sorularda geliyor. Aklınızda bulunsun. Tüyosunu da vereceğiz. İzotop <laughs> Proton sayısı aynı.
Ha.
Proton sayıları aynı olan, yani atom numaraları aynı olan ama kütle numaraları farklı olan atomlardır.
Hı hı.
Örnek on ikiye altı karbon, on üçe altı karbon, on dörde altı karbon. Hepsinin proton sayısı aynı.
Nötronlar farklı.
Nötronlar farklı olduğu için kütle numaraları da farklı oluyor.
Hı hı.
iki. İzoton.
Nötron.
Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Örnek olarak dörde iki helyumda iki nötron var. beşe üç lityumda da iki nötron var.
Evet.
İzobar. Bunlar da kütle numaraları aynı olacak. Proton ve nötron sayıları farklı ancak bunların toplamı olan kütle numaraları aynı olacak.
Aynen. Peki aynı anda hem izotop hem izoton hem izobar diyebilir.
Örneğin
Aynı, aynı element olur.
aynı element olur.
Özür diliyorum.
<laughs>
Doğru. Süper bir şey keşfettim gibi geldi. <laughs> Olmadı.
yirmi dörde on bir sodyum, bu arkadaşın on üç nötronu var. yirmi dörde on iki magnezyum, bu arkadaşın on iki nötronu var. Hem proton sayıları hem nötron sayıları farklı ama kütle numaraları aynı. Bu da onların izobar olduğunu gösteriyor. Son olarak izoelektronik. Elektron sayıları ve elektron dizilimleri aynı. Dizilim kısmını A Y T'de görecekler.
Hı hı.
Daha doğrusu on birinci sınıfta görecekler. Ee, biz elektron sayılarına bakıyoruz şu anda. Ne yapıyor? Alışveriş de yapabilir, nötralde de olabilir. Önemli olan elektron sayısının aynı olması.
Hı hı.
on on neon, elektron sayısı on. dokuz eksi bir. Demek ki dokuz tane protonu varmış ve elektronu varmış. Bir tane almış. on elektron olmuş. Bu da on. on iki tane varmış. iki tane vermiş. Yine kalmış on.
Hı hı.
Alayının elektron sayısı on olduğu için bunların üçünün birbirinin izoelektroniği olduğunu söylüyoruz. İzotop atomların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır. Ee, diğerlerinin ise hem fiziksel hem kimyasal özellikleri birbirinden farklıdır. Şu önemli, kimyasal özellikler proton ve elektron sayıları tarafından belirlenir.
Nötronun etkisi yok mu burada?
Fiziksel. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Bana diyor ki atom numarasını, kütle numarasını, nötron sayısını, elektron sayısını, yükünü ve proton sayısını bulunuz.
Yükünü nasıl bulacağız? Ha, varmış burada.
Bulacağız.
Tamam. Hocam söylüyorum.
<laughs> Hı hı.
Ee, kütle numarası yirmi üç.
Hangisi kütle numarası?
A.
Evet.
Ee, nötron sayısı on iki.
Evet.
Proton sayısı on bir.
Evet.
Yükü sıfır.
Aynen.
Elektron sayısı sıfır o zaman. Şey on bir o zaman, özür diliyorum, on bir.
Evet.
Z neydi?
<laughs>
Proton on bir.
Atom numarası yani proton sayısı on bir.
Tamam. Yükten başlayalım. Eksi üç.
Hı hı.
E, proton sayısı yedi.
Hı hı.
Yükü o zaman şey şurası on. Elektron sayısı on.
Elektron sayısı üç tane almış çünkü on.
E, nötron sayısı yedi.
Hı hı.
on dört. Atom yedi.
Aynen öyle.
Ee, atom numarası kırk.
Kütle numarası.
Kütle numarası kırk.
Hı hı.
Proton sayısı on sekiz.
Hı hı.
Demek ki nötron sayısı yirmi iki.
Hı hı.
Yükü sıfır.
Evet.
Demek ki elektron sayısı da on sekiz.
Hı hı.
Burası da on sekiz.
Evet.
Ee, eksi iki.
Yükümüz eksi iki.
Proton sayımız on altı.
on altı.
O zaman elektron sayımız on sekiz.
iki almış. on sekiz olmuş.
Ben direkt şöyle yapıyorum. Şu ikisini topladığımda on altı olacak ama dediniz doğru, iki almış.
Doğru.
Öyle on sekiz olmuş.
Hı hı.
Nötron sayısı hangisini dedik? Şunda mıydık? on altı.
Hı hı. Evet.
Ee, atom numarası, kütle numarası otuz iki.
Kütle numarası. Evet. Atom numarası on altı.
Atom numarası on sekiz. on altı, özür diliyorum.
Tamamdır.
Proton on üç. Elektron on.
on tane elektronu var çünkü üç tane vermiş.
Yükü artı üç. on dört.
on dört tane nötronu var.
yirmi yedi.
yirmi yedi kütle numarası, on üç de atom numarası.
on üç.
Arkadaşlar hiç zor değil gerçekten. Ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar çok aklınızda kalır.
Hiç izo mizo bir şey. Ha şunlar yok yok.
Şimdi var.
Ha, yok burada.
<laughs> Şimdi elementler arasında izotop, izoton, izobar, izoelektronik atomlar var mı?
Ha.
Gösteriniz.
İlk önce hepsinin nötron sayısını bulayım. altmış üçten yirmi dokuz çıkartın, çıkartın hocam. otuz üç.
otuz dört.
otuz üç. Ha otuz dört. Bunun otuz dört.
otuz dört.
Bunun yedi. Bunun yedi. Bunun yirmi dokuz, otuz altı. Bunun sekiz. Şimdi hocam şu ikisi izoton. Nötronlar aynı.
Y ve Z izoton.
Şu ikisi izotop. Protonlar aynı.
Z ve Z ve A izotop, bir de X ve T.
Şu ikisi de izotop. X ve T. Ee, şu ikisi izobar. A ve Y.
on dört on dört A ve Y izobar.
Diğerini de size bırakıyorum.
İzoelektronik yok.
Yok. Hepsi aynı çünkü.
Şöyle izoelektronik var.
Hepsi sıfır aynı.
Nasıl var? Proton sayıları aynı mı?
Evet.
Aynı. O zaman elektron sayıları da aynı olacak.
Ha o zaman elektron sayıları da aynı. Anladım.
Yani Z ve A bir tane daha var.
X ve T.
X ve T. Bu arkadaş da şu an izoelektronik.
Ben bu konuyu çözmüşüm arkadaşlar. Keşke zamanı geri alsam dokuzuncu sınıfta kopya çekmeden, vicdan azabı olmadan halledebilsem.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ne demek?